Evet, çarpım sembolü A dediğimiz ifade nedir? A dediğimiz ifade eksi iki x ile eksi iki x artı üçün, eksi iki x ile eksi iki x artı üçün çarpımını ifade etmektedir. B dediğimiz ifadede x eksi üç ile üç x eksi ikinin çarpımıdır. X eksi üç ile üç x eksi ikinin çarpımıdır. A ile B'yi toplayacağız. Şimdi bunu dağıtalım. Eksi iki x'i eksi iki x ile çarparsak dört x kare gelir. Eksi iki x'i artı üç ile çarparsak eksi altı x gelir. X ile üç x'i çarparsak üç x kare. X ile eksi ikiyi çarparsak eksi iki x. Eksi üç ile üç x'i çarparsak eksi dokuz x. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsak artı altı. Düzenlersek üç x kare eksi iki x eksi altı x daha üç x kareyi yazalım. Eksi iki x eksi dokuz x daha eksi on bir x bir de artı altı gelecektir. Peki A ile B toplanmak isteniyorsa dört x kare ile üç x kareyi toplarsak yedi x kare, eksi on bir x ile eksi altı x'i toplarsak eksi on yedi x, bir de artı altı gelecektir. A ile B'nin toplamı bu ifadedir. Yani yedi x kare eksi on yedi x artı altı B seçeneği doğru cevaptır.